Sufi abi, bu Hakkari Bağlar Mahallesi 305 sokak. Doğalgaz çalışması yapılmış. Yollar kazılmış ve atıklar bu şekilde yol kenarında bırakılmış. Yol bu şekil. Ne belediye ilgileniyor ne bir şey. Zaten bununla ilgilenen tek şey ise sizlersiniz. Lütfen bunu yetkili kişilere bildirin. Görüyor musunuz? Şu şekil. Özellikle ben buradan belediyeye söylüyorum. Bu Bağlar Mahallesi'ne niye ilgilenmiyorsunuz? Sıkıntı ne? Ne dere yatağı, ne kanal, ne içme suları. Hiçbir şey doğru düzgün yapılmıyor. İlla ki merkezi bir yerde mi yapılacak bunlar? Bu millet de insan, bu millet de vergisini veriyor, bu millet de çocukları var, bu milletin de hakkı var bu şekilde. Ya park yok, sağlık ocağı yok, okul yok. Siz ne zaman el uzatacaksınız bu mahalle? Uzatın artık. Yani gerçekten bir yere kadar. Ama yeter ya. Baksanız Allah aşkına yollara bakın ya. Köy yolları daha güzeldi. Ama çevre yolu yapmayı biliyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi? Her sene trilyonlarca masraf yapılıyor. Mahallelere gelince kimse ilgilenmiyor. Tabii Vali Bey buradan gelip geçmiyor. Milli Eğitim Müdürü buradan gelip geçmiyor. Yetkili kişi yok burada onun için. İşte bu şekil. Ama lütfen Serkan abi bunu yayınlayın. Sizden ricam. Bu ne ya? Şu yolun haline bak Allah aşkına. Ya yarın kar yağacak, yollar bu şekilde. Yollar bu şekilde yani. Bu şekilde çocuklar nasıl okula gidecek ben anlamadım. Şuraya bak. Görüyor musunuz? Bülent Korkmaz. Kaç kere müracaatta bulundurdum. Kaç kere yanınıza geldim dilekçe vermeye. 100 kere dilekçe verdim değil mi? Özellikle Bülent Korkmaz'a sesleniyorum. Fen İşleri Müdürü. Yazı İşleri Müdürü. Randevu aldım Vali Bey'in yanına. Sizi arayacağım. Geri dönüşüm yapacağım size. Yapılmadı. Görüyorsunuz. Bunu yayınlayın lütfen. Bu yoldur. Sözde bu yol. Baksana. Şuraya bak Allah aşkına. Al. Bağlar Mahallesi. 305 sokak.